Hadi başlayalım. Evet beyler. Bodycam adlı oyundayız. Operasyonlara buradan devam ediyoruz. A K'leri çektik. Düşmanların üstüne hücum edeceğiz şimdi. Dikkatli ve temiz ilerlememiz gerekiyor. Ah! Aşağılık herif. Düşman arkadan gelebilir. Dikkatli olmamız lazım. Ah. Orada biri var. Biri var. Oh. Kahretsin. Az kalsın beni alıyordu. Ah! Lanet olası. Ah. Şuradan çaktırmadan bakabilir miyim şöyle? Vuruldum, vuruldum, vuruldum. Işığı açarsam düşman bizi görebilir. O yüzden kapatıyorum. Çok iyi. Sessiz ve sakin bir şekilde ilerliyoruz. Bir ayak sesi aldım sanki ama lanet olası düşman bu. Bu düşman olabilir. Allah kahretsin. Geber! Geber! Aaaa! İptal! Kahretsin. Kazandık. Uh. Evet. Elimizde bu Uzi var şu an. Lanet olsun. Adamımız düştü. Adamımız düştü. Aaaa! Seni pislik. Mermi değiş çabuk. Allah kahretsin. Ah! Devam et. Devam et. Sakin ilerlememiz gerekiyor. Evet. Yanında bir düşman olabilir. Kesinlikle dikkat. Tamam sen çık. Ben arkandayım. Öldü mü acaba? Kahrolası öldü mü? Allah kahretsin. Allah kahretsin. İnsansız bir hava aracı var. Bizden mi düşmandan mı anlamadım. Evet, bunu yok ettiğimiz iyi oldu. Düşmanla karşılaşamadık daha.
Evet, bizim eleman önden gitsin, ben onu arkadan koruyorum şu an. Acaba beni duyan var mı? Hey guys, can you hear me? Can you hear me? Evet, şu an beni duyan yok sanırım. Frekanslar bozuk. Allah kahretsin, vuruldum, vuruldum. Hadi şunları haklayalım. Çok dikkatli olmalıyım. Ah! Lanet olsun. Ah! Kahretsin. Kurşun sıyırdı. Kurşun sıyırdı beni. Ah, geber! Geber! Aşağılık herif. Bu ne? Lanet olası düşman drone'u. Ah, lanet! Evet, dikkatli olmalıyız. Geber kahrolası, geber! Ah kahretsin. Çok yakındı bu. Ah, vuruldum. Vuruldum. Ah, bir adamımızı daha kaybettik. Lanet olsun, lobiye düştü. Shit. Sağdan bir ses geliyor ama. Temkinli olmalıyız. Bu arada oyunu yapanlar on yedi on sekiz yaşında arkadaşlar. Yani büyük firmaların ibret alması lazım yani. Düşük bütçeyle güzel bir oyun çıkarmışlar. Umarım devamı gelir. Yani oyunun geliştirmeye bayağı bir ihtiyacı var. Çünkü oyun gelişmez, bu şekilde kalırsa teknoloji demosu gibi bir şey olur. Onu söyleyeyim yani. Özellikle SWAT dörtteki eklentiler bu oyuna eklenirse çok çok harika olur yani. Evet. Kahrolası herifler nerede acaba? Bir burada paket olmuş. Solumda olabilir.
Sağımda olabilir. Ay lanet! Vuruldum, Allah kahretsin. Üstüm kanıyor. Aldım mı onu acaba? Vurup vurmadığımı da anlayamadım ki. Ben şu an çok fena kan kaybediyorum. Şöyle bir onu aldım sanırım. Öldürdüm galiba. Karalı herifi öldürdüm sanırım. Şu an karakterim nefes nefese kaldı. Çok pis yaralandım çünkü. Bu bizim adam. Evet, karakter bayağı bir yaralandı. Oyun gerçekçi yani, güzel. Dediğim gibi SWAT dörtteki şeyleri falan buna iyi bir şekilde adapte ederlerse çok iyi olur. Mesela silah incelemesi tuşu gelmeli. Silah incelerken şarjörü inceleyip kaç mermimiz kaldığını falan görmemiz gerekiyor. Aa kahretsin, adam sağdamış. Vuruldum. Bu arada grafik ayarlarını da göstereyim size beyler. Şöyle bakın. iki K'da oynuyorum. Ayarlarım da şu şekilde. F S R falan açık hepsi. Gördüğünüz gibi balans dengeli modda. Aşağıdaki ayarlarda böyle yani. Yüksek ile orta arası genelde. Öldükten sonra drone'dan etrafa bakabiliyoruz bu arada. Evet, drone'u çarptık. Drone düştü. Bu arada oyunu biraz çok uzun süre oynayınca mide bulantısına yol açabiliyor. O da kameradan dolayı sanırım, yani oyunun görüş açısından dolayı. Dediğim gibi bazı şeyleri biraz daha düzeltirlerse böyle daha iyi olur. Hani saatlerce oynanacak bu oyun mu? Saatlerce oynanmaz. Hani girersin böyle bir yarım saat kırk beş dakika falan böyle atarsın, böyle çıkarsın. Hani o tarz bir oyun olmuş biraz. Ama geliştirilirse dediğim gibi yani bayağı bir şeyi var oyunun. Gideri var. Yani özellikle büyük firmalar bakıp ibret almalı. Yani on yedi on sekiz yaşında arkadaşlar yapmış bu oyunu. Hani demek ki bütçe olsa ellerinde çok sağlam bir şey çıkar. Bir de şu silahları nasıl şey yapıyoruz anlamadım yani. Yanlışlıkla bomba geldi elime şu an. Tamam. Silah aldım elime, güzel. U M P galiba bu. Kahretsin, vuruldu bizim adam. Nereden vurdu acaba? Aa! Lanet.
Eleman burada. Bana mı sıktı acaba? Nerede bu düşmanlar? Geber! Uf, çok iyiydi be. Elemanı güzel akladık. Evet beyler. Yani oyun bu şekilde gördüğünüz gibi geliştirme ihtiyacı var. Yani aksi halde teknoloji demosu gibi kalır. Evet. Sesleri alıyorum bu arada, yakından geliyor. Ah kahretsin be. Ha, direkt tekte yatıyoruz valla. Bu arada bu rüzgar sesleri, cızırtı sesleri benden gelmiyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Oyundan geliyor. Oyunu tavsiye eder miyim? Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. İnternetiniz sağlamsa, bilgisayarınız sağlamsa ve bu tarz oyunları seviyorsanız evet tavsiye ederim. Fakat hani ekran kartınız falan çok iyi değilse tavsiye etmem kesinlikle, onu söyleyeyim. Hani şu an bende üç bin altmış Ti var. Hani aldığım F P S'yi görüyorsunuz. Sol tarafta gösterdim ama sanırım siz göremiyorsunuz, evet. Şu an altmış altmış yetmiş civarı alıyorum, onu söyleyeyim yani bu ayarlarda. Ya SWAT dörtteki bu eklentileri falan bu oyuna eklerlerse dediğim gibi yani çok harika olur bence. Yani oyunu bir saatten fazla oynamaya başlayınca evet biraz mide bulantısı olmaya başlıyor. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyunun bayağı bir geliştirilmeye ihtiyacı var. Onu söyleyeyim. sekiz yedi oldu.